ilimiz Tokat'ın Erbaa ilçesi, yine komşu Amasya Taşova ilçesi ve Turhan ilçemize bağlı Amasya merkezi de kapsayan bir bölgede Verso Holding'e bağlı Galata Altın Anonim Şirketi 2019 yılında altın arama ruhsat almış. Madeni arama biçimi siyanürlü sülfürik asitli altın madenciliği diye. Arama yapılan bölge Erbağ'da Sakarat ve Boğalı yaylaları denen yöredeki insanların yüz binlerce koyunun yaylalarda olduğu bir bölüm. Ayrıca Erbağ merkez 70 bin nüfustu ve buna bağlı yaklaşık olarak 50'ye yakın köyün içme suyu kaynaklarının olduğu bir bölüm. Ama gel gör ki dün alanda yaptığımız araştırmalarda burada eski bir maden var. Ama bu madenin özelliği şu, yani yaklaşık günümüzden geriye doğru 5.720 yıl önce işletilmiş Anadolu'nun en eski madenlerinden biri. 130 metrelik taştan oyulmuş bir bacası var. Ama yanlara doğru galerileri var. Burada şu anda anıtlar kurulunca incelemede, yarın yapılacak keşfe belki bir Anadolu'daki ilk maden müze sahibini de getirebilir. Çünkü orada o yıllardaki madencilerin kullandığı bütün malzemeler de hazır durmaktadır. Bu bölge Erban'ın diğer bir özelliği de hepinizin bildiği gibi Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği 39 ve 41 depremleri sonucu ilçenin yerle bir olup tamamen şehrin yerinin değiştiği bir bölge. Şimdi bir gram altının çıkarılması için yaklaşık 5000 litre suyun kullandığını düşündüğünüzde buradaki ormanlar kazındıktan sonra bölgedeki köylerin tamamı boşaltılmak zorunda kalacak. Bu 20 bin dönümlük alanla başlayıp daha da yaygınlaştıracağını herkes bilmekte. Ama bu iklimi güzel bitki çeşitliliğiyle korunması gereken bu bölge ne yazık ki hiçbir zaman dikkate alınmıyor. Adına altın madenciliği denilen açık hava kimyasal fabrikalarında çok büyük oranda doğaya ve çevreye zararın olduğunu biliyoruz. Birazcık konuyu inceledik. İncelediğimizde e, burada içme suyu kullanma, suyu havzalarının korunmasına dair yönetmeliğe aykırı bir çalışmanın olduğu, yine yeraltı sularının kirlenme ve bozulmaya karşı korunması hakkında yönetmeliğe karşı da yapılan bu olayın yanlış ve hukuksuz olduğu, Ayrıca Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde dünyada endemik bitki çeşitleriyle önemli vadilerden biri olan Kerkit Vadisi'nin incisi Erbağ'ın Yeşilırmak Havzası AB Avrupa Birliği yönetim planı bünyesinde de olaya doğru yaklaşılmadığını görüyoruz. Yine hükümet 2017 yılında çıkardığı bir tebliğ bu olayı kıymetli olan statüsünü almış ve korumaya almış. Ama gelin görün ki burada altın arama izni veriyor. Doğalın, çevrenin, arazinin binlerce canlının yok olmasını adeta seyreter duruma geldik. Yine bir diğer boyutu da şu. Daha bu sene Haziran ayında Tarım Bakanı Tokat'taki çiftçilere o bölgede her haneye 100 koyun, hedefte 5 yılda 500 bin yaylalarda koyun olan bir proje bu proje çok da güzel, desteklediğimiz de bir proje ama siz bir yandan böyle bir projeler yap diğer bir yandan da tehditçili yaylaların, meraların, ormanlık alanların, su havzalarının yok edilmesine müsaade ediyorsanız burada gerçekten zor bir durum var demektir. Tokat'ta, Erbağ'da bütün sivil toplum örgütleri, meslek odaları yaptığımız ziyaret sırasında tamamı konuya duyarlı ve bir takım hazırlıklar yapılıyor. İnşallah gelecekte yasal haklarımızın tamamını kullanarak buradan siyanın altın çıkarılmasına mutlaka ortak bir duruş sergileyip bu topraklarımızı koruyacağız. Bu topraklar herkes de biliyor ki ecdadımızın bize kanları pahasına bıraktığı bir toprak ama bize miras değil bizden sonraki nesillere bırakmamız gereken bir emanettir. Biz bu emanetin sorumluluğunu biliyoruz bölgedeki meslek odaları, sivil toplum örgütleri, duyarlı kurum ve kuruluşlar da bunun farkındalar. Biz burada siyanür altın aranmasına ortak bir duruşla sonuna kadar mücadele edip direneceğiz. Köylüsüyle, kentlisiyle, esnafıyla, sanatkarıyla, işsiziyle o topraklardan doymak için gurbete giden tüm hemşerilerimizle bu bölgede altın aranmasına karşı çıkacağız.